Önce nereye alacağız?
Fındık bizim e, ta dede mesleği, baba mesleği. E, biz de tabii babadan sonra bize miras kalan bir meslek. Ondan sonra da iki bin yirmi yılından sonra beş altı yıldır da fındık makine patoz işine devam ediyorum. Ara sıra da kızım geliyor, iş olmadı, iş yoğun olduğu zaman kurmaya, sökmeye, takmaya, ileri geri bana yardımcı oluyor gece gündüz. Makineyi de kullanıyor. Yeri geldiğinde harmana da gidebiliyor. Tabii ki kolaylık oluyor. Yani toplamada, sökmede, takmada, ileri geri, girip çıkmada muavinlik yapıyor bir yanda, bir yanda da yardımcı oluyor. dört, beş, altı harmana, on harmana yeri geldi gidiyoruz. Kızımla çalışmak tabii ki insana mutluluk veriyor. Her zaman e, yardımcı oluyor. Gece gündüz. İşçi tuttuğun zaman işçi saati geldi miydin gidiyor.
Ee, yani çocukluk yıllarımızdan beri biz de zaten fındık işin içindeyiz. Yani kendi fındığımız da var, hep kendimiz topluyoruz. E, patozculuğa nasıl merak ettim? Yani babam e, tabii baba, e, baba mesleği, babam mesleğin içindeydi. E, yani ben de birkaç kere babamla gittim. Yani merak ettim aslında bu işi. Yani hoşuma da gitti tabii öğrenmek, yani patozculuk yapmak. Yani tabii ben e, merak ederek başladım bu işe. Yani bunun yanı sıra babama da çok yardımım dokunuyor. Tabii babamın yetişemediği yerde ben devralıyorum. Ee, yani tabii zaman zaman traktör kullanmayı da öğrendim. Bu e, benim için de iyi oldu, tabii babam için de iyi oldu. Yani e, ilk harmana geliyoruz tabii. Yani babama çok yardımcı oluyorum. Patozu kuruyoruz tabii. Yani harmanın şekline, biçimine göre e, ayarlıyoruz teraziyle patozu. Patozu kuruyoruz tabii. Yani üretici de zaten e, çoğu şeyi biliyor, yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Biz de tabii patoz çalışırken onlara yardımcı oluyoruz. Yani e, çoğu zaman e, çuvallara bakıyorum. Mesela patoz tıkanıyor mu ona bakıyorum. Çünkü çok hızlı verdiklerinde patoz tıkanabiliyor bazen. Yani üç dört senedir babamla bu şekilde patozculuk yapıyorum. Çoğu zaman geliyorum babama da destek oluyorum bu konuda. Ee, yani bu bana mutluluk veriyor açıkçası. Hem babama yardım ediyorum hem kazanç sağlıyoruz birlikte zaten.